Akşam malı göre geldim ya, demek bilirsin.
Şöyle.
Orada taş düzmek hoşuna gitti herhalde. Artık hep Didim'de kalıyor. Bir gittim altı ay kalıyor.
He he. Ya geçen sene ben neredeyse onu görmedim bile ya.
Ya bize öyle söylediler ha.
Bir kışın geldi adam sanki şey.
Eşim görüşüyor Yüksel'e.
Evet. Ondan sonra hemen yine bırakıp gitti. Ya ona ne ne arayayım lan burada. Bunlar güzel yani ötekileri. Hem doğayı kirletmiyor ama bulamadım, Derzincan'da yok. Bunları Munzur'dan aldım ben.
Aşağı ya. Dur gidip açayım onu da yani. Mesela bunu.
Burası seksen dört yıl önce yüze yakın insanın katledildiği yer. İnsanlar köyde bir liste verilmiş devlet tarafından. Gelmişler, insanları tarlalarından, köylerinden, evlerinden toplayarak, yürüterek, bir kısmını arabayla, bir kısmını da yürüterek getirmiş. Bu gördüğünüz çukurda kurşuna dizilmişler. Biz bugün bu çukurun üzerindeyiz ama içimiz kan ağlıyor. Ee, seksen dört yıl önce olan bu olay bizim için hala daha bugün yaşanmış, dün yaşanmış gibi hissediyoruz kendimizi. Ee, Bunun sorumlularının herhangi bir şekilde bulunması, buradaki yakınlarımızın D N A testi yapılarak bir mezar yerinin olmasını istiyoruz.
Bu işin faili devlettir. Devlette de süreklilik vardır. E, o dönemin yöneticilerini, bugünkü yöneticilerini sorumlu tutması istismardan öteye gidemez. Dolayısıyla devlette süreklilik varsa bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yöneticileri, Cumhuriyet hükümeti kim olursa olsun bu meselelerin e, bizim yakınlarımızın, katledilen yakınlarımızın e, bütün hepsinin listeler onlarda vardır. Evlatlık verilen, e, el konulan erkek çocukları, kız çocukları, bunlar kime verilmişse hepsi bellidir. Hangi asker, hangi subayın evine verilmişse, emrine verilmişse, hizmetine verilmişse bunlar hepsi bellidir. Kim nerede öldürülmüşse bellidir. yetmiş iki tane e, ön, e, Dersimlileri gelenleri Elazığ'da yargılandı.
Bunlardan yedisi idam edildi. E, geri kalanları Anadolu'nun çe- çeşitli hapishanelerine gönderildi. Ve hem, hem idam edilenlerin hem de hapishanelere gönderilenlerin hiçbirinin ne mezar yeri belli ve her birinin de nerede öldürüldüğü, ne zaman öldürüldüğü, hangi tarihte öldürüldüğüne dair e, devletin kayıtlarında bu bilgiler olduğu halde bizimle paylaşmıyorlar. E, normalde niçin paylaşmadıklarının bile aslında bu meselenin e, şeyi konusunda bize bir fikir veriyor. Bu deneyimler bize bir şey e, veriyor. Ha, bizim yapmamız gereken şey e, yine böyle mağdur yakınları olarak aslında e, isterseniz lokal anlamda, isterseniz bölgesel anlamda, isterseniz genel anlamda birbirimize destek olarak e, bundan sonra bu mücadeleyi e, omuzlayarak birbirimizle dayanışarak yürütmeliyiz diye düşünüyorum.
Bizi yönetenlerden istediğimiz, bu bizim böyle bir katliama karşı biz de onlara herhangi bir şey yapalım anlamında değil. Buradaki kemiklerin toplanıp bir anıt mezar yapılması ve burada kaç kişi öldürülmüşler, öldürülmüşse o insanların isimlerinin oraya yazılması ve biz de buraya geldiğimizde e, lokmamızı dağıtalım, duamızı okuyalım, o insanları anıp gidelim. İstediğimiz bu.